Hepinize yeniden merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? İsmail'i.
Merhaba arkadaşlar. Şahmerdan'a telefonu verdim. Yeni hesabım bu. Yani Şahmerdar çeksin dedim ya, ben, ben siz yapamıyormuş. Ya ben de ben de çekecekmiş. O yüzden kabul ettim bunu. Bakın. Bu benim hesabım. Çok fazla video var.
Ona da like atın ona.
<coughs>
Bak bunlara.
Aa bak bu, bu yeni arkadaşlar. Bu, bu video yeni. Ba- bayağı güzel videolar değil mi? İzliyorsunuz. <coughs> Göz, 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 görüyorum. Like her zaman kanalıma video atarken görüyorum bak. En büyük hayalim. Arkadaşlar en büyük hayalimi söylüyorum. En büyük hay- hayalim yüz milyon ab- abone. Yani olamayız ama göreceğiz artık. Anladınız mı beyler? Yani ol, olmamız gerek. Plaket kazanabiliriz.
Evet. Bana da abone olun. Bana bak.
Bu, arkadaşlar bu bunun TikTok hesabı var.
Bana da abone olun.
Daha YouTube'da hesap açmış ama hala bir tane video atmaya cesaret yok.
Google'dan ben büyük gösteriyorum kendim. Şaka arkadaşlar. Kendimi gösteriyorum.
En büyük.
Yani bu oğlumuzun en büyük hayali beş milyon aboneymiş.
Lan ne beş milyon var?
Kaç milyon ya?
yüz milyon abone.
Ya siktir o kadar gelmez.
Tam o zaman beş yüz milyon abone.
Ya siktir git o kadar gel.
Hadi lan.
Ee, bir sürü video. Bu da salak gibi videolar gösteriyor. Evet. Benim e, bir tane video kanalım var. Ona da abone olmayı unutmayın lütfen. Ona da abone olun.
<laughs> Sokakta dans eden kız Türkiye'ye gelecek.
Arkadaşlar oyun bak kaç saat oldu?
Wow, şu videoya bakın.
Arkadaşlar e, size dışarıyı göstermek isterdik ama maalesef.
Şimdi akşam diye gösterim yok beyler. Ama ben size dışarıda göstermiştim diğer videolarda.
Ama
Bondulamanda, sondulamanda, banga banga bondulamanda.
Günde on kere süt verir bizim manda.
Kes lan Toksi, gel yiyorsa kendin yap.
Sana nasıl yapılır göstereyim. Bunu alıyorsun ve geçiriyorsun. <laughs> Geri zekalı.
Yürü.
Gelsene lan, korktun mu?
Lan yürü.
Korktun değil mi, korktun?
Korkacağım arkadaşım. Sen de çocuksun, ben de çocuğum. Ama sen bir orospu çocuğusun.
Ha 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 ha.
Ay.
yeter bu kadar. Üç dakika mı? Arkadaşlar bakın Şahmerdan hepsi büyük harf. Şahmerdan bin dokuz yüz beş, tamam mı arkadaşlar? Ee, bu akşam saat üçte, tamam mı? Saat üçte bir tane video atacağım. Onu e, şey yapma e, beğeni beğenirsiniz. Ama bin dokuz yüz beş var ya, küçük olacak arkadaşlar. E, anladıysanız bak, küçük olursa, olmadıysa büyük harflerle yazın onu. Bu akşam saat tam üç ya da iki ya da bir video olacak. Video atacağız.
Saat.
Saat şimdilik dokuza geliyor. Hatta göstereyim. Nasıl göstereceğim ben size. Gördünüz. Saat şimdi sekiz yirmi geçiyor.